Yeniden Refah Partisi Karaköprü Belediye Başkan Adayı Avukat Nihat Çiftçi, Kadınlar Günü dolayısıyla düzenlenen programda kadınlarla buluştu. Yeniden Refah Partisi Karaköprü Belediye Meclis Üyesi adayları Murat Cevheri ve Zeynel Tavşan'ın düzenlediği programda konuşan Çiftçi, kadınların yapacakları tercihin sonucu belirlemede etkili olacağını dile getirdi. Kadınların siyasal bir güç olarak da var olduğunu söyleyen Nihat Çiftçi, programdaki kadınlara hitaben şunları dile getirdi.
Bir derttaş, iyi günü kötü günü paylaşan, birlikte aileye huzur, mutluluk getiren çocuklarımızın annesi.
Programda yaptığı konuşmada Nihat Çiftçi burada bulunan kadınlara da ilk müjdesini verdi. Avrupa'dan bir heyet ile görüşme yaptığını söyleyen Çiftçi, bu heyetin kendilerine bin girişimci kadına destek vereceğini ifade etti.
Kadın merhamet demek, kadın huzur demek. İnşallah bizler de bir Nisan'a bu memlekete, Karaköprümüze, Haliliye'mize, Eyyübiye'mize, büyük şehrimize huzur getireceğiz. Kimin vasıtasıyla? Kadınlarımızın vasıtasıyla. Sizin vasıtanızla. yüz yetmiş iki bin seçmenimiz var. seksen dört bin seçmenimiz kadın. Kadın tek başına belediye başkanını seçebiliyor. Haberiniz olsun. Tek başına tüm ilçelerde ve büyük şehirde. Tabii beyler kızmasın. Biz hem kadının hem beyin reyine talibiz de. Yani kadın sonuçta siyasal bir güç olarak da var. Şimdi yeniden Refah Partimizin ahlaklı belediyecilik anlayışında kadını yaşatmak var. Kadını güçlü kılmak var. Kadın güçlü olursa aile güçlü olur. Aile güçlü olursa toplum